Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Taha Kılınç, Beyaz Ülke. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta geçtiğimiz hafta yaşanan korkunç patlamadan bu yana neredeyse her gün ülkenin ne büyük bir başıboşluğun içinde uçuruma doğru sürüklendiğine dair yeni bir ayrıntı daha deşifre ediliyor. Son olarak en az yüz altmış üç kişinin ölümüne, altı binden fazla Avn ve Diyab'a sunulan özel raporda bir hafta geçtikten sonra ortada hala sorumlu yok. İran, Suudi Arabistan ve Fransa'nın farklı uçlarından çekiştirdiği Lübnan'da böylesine tehlikeli bir kimyasal maddenin neden altı yıldır limanda depo haliyle kolay değil. Hizbullah'ın temelleri İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırgan tutumu sırasında medyadan büyük ölçüde faydalanan örgüt, Lübnan'ın kırılgan iç dengelerini ustalıkla manipüle ederek siyasi arenaya da ağırlığını koydu. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı, Ordunun Komuta Kademesi, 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 Ordunun Komut Akademisi, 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 Ordunun Komut Akademisi.